Gül reçeline.
Güllerimizin reçelini yapalım.
Şimdi gül reçeli yaparken şöyle bir şey var. Bir taneciğim.
Sana öğrendim ya şimdi.
Heh, hadi yap.
Neydi dur. Ay bu daha küçücükmüş yavrum.
Şuralarından, şuralarından al. Arada, arada gitmiş o. Değil mi?
Ha. Şu beyazlarını alıyorum.
Hı.
Tamam.
Beyazlarını aldım.
Bunu aldım. Şimdi bunu böyle atıyorum.
Şimdi gül reçeli yaparken iki tip şey yaparlar.
Hı. Ne yaparlar?
Birincisi e, annem gül mayası yapardı. Nedir biliyor musun gül mayası?
Allah Allah.
Birazcık yapraklardan koyar.
Sadece ucunu alıyorum değil mi?
Evet.
Beyazlarını alıyorum.
Birazcık tuz koyar. Şey, limon tuzu koyar ve ovar bunu.
Ha. Tamam. Aa.
Gülün yapraklarının tabii şöyle limon tuzu koydum biraz.
Aa bunu bir görelim. Biraz tuz koydun içine. Limon tuzu.
Bunu böyle iyice ezer elinde.
Neden?
Bu mayadır. Nedir biliyor musun?
Allah Allah.
Gülün kokusu mesela. Ben gülün yapraklarının ezilmesinden hiç hoşlanmam. Aslında limon tuzunu bunun üstüne koyup ovarlar. Yumuk yumuk olur yaprakları, ezik ezik olur.
Ama o zaman da kötü. Ha.
Benim rahmetli annem, Allah rahmet eylesin, böyle güzelce, amin, güzelce ezer, bunu bir kavanozun içine koyar, o onun gül mayasıdır.
Allah rahmet eylesin. Yattığı yerler nur olsun. Ha.
Kokusunun çıktığı, lezzetinin çıktığı, renginin çıktığı gül mayasıdır. Reçelini yaparken bundan da bir kaşık içine ilave eder. Gül reçelini birkaç sefer tekrarlayacaksınız. Gül mayasını yapmayı unutmayın. Ne yaptık?
Şimdi onu nereye koyacağız?
Limon tuzunla beraber şöyle bir miktarını ezdim. Bunu, bunu en son ortalarında koyacağım. Şimdi ne yapıyorum?
Tamam. Ne yapıyorsun?
Şekerimi alıyorum.
Ha.
Yaklaşık görmüş olduğunuz gibi şöyle bir çanak gül. Ne bileyim iki yüz elli gram civarında diyelim.
Hı.
Ya da ne diyelim yirmi tane, otuz tane gül diyelim. Ölçü vermek icap ederse. Bunun içine bir taneciğim koyuver şekeri.
Ben de hemen şeye koyacaktım.
Ha.
Suyun kaynayan suyun içine. Burada da suyumuz kaynıyor.
Onu önceden kaynattım şerbetini de şimdi hanımlara gösteriyorum.
Gösteriyoruz. Tamam.
Şimdi gül reçelinde şerbet yapıyorsunuz. İlk önce reçelin şerbeti kaynar.
Ne var ki şerbet yapmaya?
üç üç yemek, aman üç su bardağı diyemedim.
Aa.
üç su bardağı e, şeker, üç su bardağı kadar da normal bildiğiniz e, şerbetli tatlılarda yaptığınız gibi bir şerbet kaynatıyorsunuz. üç su bardağı su, üç su bardağı kadar da şeker. İçine şu kadar.
Aa. Limon tuzu mu?
Bu kadar limon tuzu koyuyorsunuz. Limon tuzum yok derseniz yarım limon sıkabilirsiniz.
Onu bir daha göster bana. Şu kadar.
Hı, bu kadar.
Yine bayağı da var.
Evet.
Yani.
Bir çay kaşığının yarısı kadar diyelim.
E biz bunu tatlı yapacağız. Niye limon tuzu koyuyoruz? Ekşi mi?
Reçel yapıyoruz.
Reçel yapıyor. Şekerlenmemesi için.
Şekerlenmesin diye koyuyoruz.
Ha.
Şimdi burada ben kaynattım. Bunun içini görme imkanı var mı? Şerbet bu. Kaynayınca bu hale geliyor.
Aman dur şey yapma da çok. Buharı çıkıyor. Burada zaten görebilir miyim? Şuradan şöyle göstereyim ben size. Allah dur elimi de yakmayayım.
Gel, yanma sakın.
Ha, şöyle kaynayan şerbetimiz.
Şerbet bu.
Hafif sarı rengini de almış mis gibi.
Şerbet kaynamaya başladıktan sonra biraz kıvam aldığında ne yapıyorsunuz?
Hı.
İlk önce hı.
Dur dur bebeğim şöyle yapalım bak. Ben şöyle tekrar gelin yanımıza bizim. Sen onları atarken ben göreyim.
Hı.
Heh. Küçük küçük atarsan.
Şöyle gül yapraklarımı
Ha, içine. Oh mis gibi.
içine
Daha o az önce yaptığın, mayaladığın dediğini yapmadık. Atmadık onu daha içine.
atmadık. Hı.
Ha.
Bunu da aldım. İçine attım.
Oh mis gibi. Tekrar ocağa koyuyorum.
Şerbetin içinde. Tekrar ocağa koyuyorum. Bir taşım kaynadığında şu şey var ya, maya, gül mayası dediğimiz. Bu gül mayasını da içine ilave ediyorum.
Hmm. Rengi hemen değişti.
Bak karıştır.
Bak şu bir kısmını karıştır.
Ay onu göstersene, görebilir miyiz acaba?
Şimdi göstereceğim.
Hı.
Sen, sen şöyle tutarsan eğer, bak karışmamışıyla şu ocak da beni tabii yakıyor bir taraftan.
Ay gel bu tarafa biraz gelebiliyor musun?
Gel. Ha.
Bak.
Dur sen şimdi bak, öbür tarafta yapraklar karışmamış, diğer tarafta karıştı. Şimdi o yaprakları da karıştır Meltem abla.
Ha, bak rengine.
Hemen rengi döndü.
Çok güzel oluyor.
Oo, nefis oldu.
Şerbet kaynadığı için, yani soğuk suya koysanız böyle hemen yapraklar rengini vermez. Ama kaynayan şerbete koyduğunuz için bunu, şimdi ne kadar gül yaprağı koyarım?
Hadi karıştır biraz daha.
Demin bir ölçü verdim ya.
Hı hı.
İsterseniz ben üç bardak suya üç bardak şeker dedim. Ee, nereden baksanız otuz tane de gül dedim. İsterseniz altmış tane gül koyun.
Hı.
O tamamen kıvamla alakalı. Ne kadar çok gül yaprağı olsun istiyorsanız içinde.
Cama mı koyup, cama koyup göstereyim ama bu daha kaynayacak.
Aa, bunun içine koyalım. Bir dakika, bunu, bunu ben bir şeyin içine alayım bir tanecim.
Gerçi. Ha. Ha.
Hemen onun içine dökelim. Bir saniye.
Ay nasıl güzel oldu, nasıl güzel rengi oldu. Yaprakların kırmızısı başka bir şeye dönüştü. Eminim gül reçeli yapan vardır. Benim de içimden ne geçiyor biliyor musunuz? Bunun içine birkaç tane karanfil atmak.
Ah, atabilirsiniz.
Kötü mü olur?
Çok güzel olur, şahane olur.
Değil mi? Ha. Tamam, onun içine koyayım.
Hı. Dökmeye, yani
Onu bunun, onu bunun içine koysak patlatmayız değil mi aleti? Heh.
dur şimdi şöyle bir kapatayım önce. Heh.
Heh.
Sıcak ya. Aman bismillahirrahmanirrahim.
Hala bismillah düdüklülerden hala biraz çekiniyorum, çocukluktan kalmış.
Herkesin bir düdüklü tencere macerası vardır.
Hı.
Hı.
Benim duyduklarım var, o yüzden şimdi çok güvenliler tabii.
Şimdi yanlış şunu açıyorum. Açtım. İşte sizin gül reçeliniz.
Hmm.
Gül yaprakları iyice piştiğinizden, piştiğinde emin olduğunuzdan biraz daha koyu kıvamı aldığında bu şahane bir gül reçeli olacak.
Oh ne güzel oldu. Arada yeşilleri de koymuşuz.
Yaprakları da koymuşuz.
Olsun, onları alırız.
Olsun. O da lezzet versin, bereket versin. Tarçın çubuğu atabilirsiniz son beş dakikasında. Bu şimdi kaynamaya başladığında da şu ezmiş olduğum mayayı koyacağım içine.
Hmm.
Çünkü bunu koyduğunda bak gülün kokusu daha baskın burada.
Hmm. Allah Allah, gerçekten çok daha baskın.
Tabii ezildiğinde. Hı hı.
Çağla bademi gibi de koku, koktu bir ara.
Kaynadığında içine bunu ilave ediyorsunuz ve dediğim gibi reçel kıvamını aldığında da altını kapatıyorsunuz. Dondurma ikram ederken bir kaşık üstüne döküverin. Yaz şimdi.
Oh mis gibi.
Değil mi?